Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 27 Ekim 2021 Çarşamba. Döviz piyasalarında OHÂL hazırlığı. Bu planın ayrıntılarını ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Ondan evvel şu birkaç günlük dolardaki 35-50 kuruş arasındaki oynaklığı ve yeni eşikleri dolar, euro ve altın için sizlerle paylaşacağım. Gerçekten serbest dalgalı kur rejimindeyiz ancak adeta fırtınalı bir kur rejimine geçmiş gibiyiz. Kontrollü patlatma, kontrollü devalüasyon gibi kavramlarla yapılmak isteneni sizlere daha önceden aktarmaya çalışıyorum bu ekranlarda. Çünkü serbest kur rejiminde bu iniş ve çıkışlar normal değil. Hele hele döviz kurundaki bu kadar sert yükseliş ve sert düşüş sonrasında işletmelerin maliyet hesabı yapması, bütçe planlaması, sipariş alıp sipariş vermesi, fatura kesmesi mümkün değil. Türkiye maalesef bu belirsizliklerin giderek arttığı bir dönemde döviz kuru üzerinden birileri zengin ediliyor Türkiye'de, birileri de özellikle vatandaşın cebindeki 3-5 kuruş bu şekilde alınıyor, başkalarının cebine servet transfer olarak aktarılıyor. Şimdi dolar ve euro için bu kritik eşikleri şöyle bazı eşikleri sizlere belirterek aktarayım. Dolarda anlık grafik ve altında da anlık grafikte de bu bilgileri pekiştireceğiz. Türk lirası ağır yaralı. Dolarda 9,45 lira ile 9,52 arasındaki eşiği ifade etmiştim. Bu artık emniyetli bölge. Bir sonraki tırmanış için ana bekleme, ana kamp bölgesi. 9.45'in altında da yukarısında da, altında da 9.52'nin üstünde de bu aralıkta hamleler olacak. 9 lira 45 kuruş altında iniş hızlandıkça kademeli alım stratejisi takip edilebilir. Ama 9.52 üzerinde 9.55, 9.60, 9.67 ve 9.72 eşikleri kritik. Orada rekor 9 lira 85 kuruş. Aslında şu son kontrollü devalüasyonda gördük ki bu yükselişten haberdar olanlar 9.60 üzerinde kademeli olarak sattılar. Geriye doğru inerken işte 9.40'ın altına 9.39'a kadar gerilediği oldu. Buralarda da aldıklarını görüyoruz. Ben de Twitter'da Ayşe teyze sen anladın onu diyerek burada size düşen mesajı, sizin yapmanız gerekeni karınca kararınca ima etmeye çalıştım. Dün de bu mesajı vermiştim. Dolayısıyla yükselişlerde almayın ama belirttiğim aralıkların altına indiği her kademede aşağıya doğru indikçe alımları artıracak bir stratejiyi takip edebilirsiniz. Bir de 2 ay, 3 ay, 5 ay, 6 aylık ya da yıllık vadeler olarak bu alımları ayrı ayrı tasnif edin. Hepsini bir sepet olarak düşünmeyin. Dolar sepetini kendi içinde, euro sepetini, altın sepetini de vadelerine göre ayarlamanız lazım. Yoksa evet uzun vadeli yatırımcıysanız, al unut tarzı bir yatırımcıysanız mühim değil. Dünyada mevcut para sistemi devam ettiği müddetçe zarar etmezsiniz. Tasarruflarınızı muhafaza edersiniz. Ama iniş ve çıkış anlarında panikle almak ve panikle satmak zarar ettiriyor. Euro'da 10 lira 80 kuruş, 10 lira 92 kuruş aralığı. Tıpkı 9.45-9.52 nasıl dolarda bir mevcut bir sonraki Kasım ayı toplantısı ve 3 Kasım Fed ve bizde de Merkez Bankası'nın toplantısına kadar bunları takip edeceğiz. Tırmanış için emniyetli bölge Euro'da bu. 11.05, 11.08, 11.14 ve 11.23 eşikleri yukarıda kritik. 11.47 Euro'da rekor şu anda. Aşağıya doğru Euro dolar paritesi işte bugün 1.15, 1.16'nın altına geriledi. 1.15, 3 Kasım'dan sonra Euro dolara karşı daha fazla değer kaybederse ki Fed'in beklentiler yönünde bir karar alması halinde dolar endeksinin yükselmesini, Euro dolar paritesinin, sterlin dolar paritesinin ve diğer para birimlerinin dolar karşısında değer kaybetmesini bekliyoruz. Tabii bu çöküş şeklinde değil, kademeli şekilde olacak. Dolayısıyla bunu planlamanızda fayda var. Yine bu döviz cephesinde, euro dolar cephesindeki bu gelişmenin yanında hem ons tarafında hem de gram 24 ayar altının gramında değişiklikler var. Ona geçmeden önce doların anlık grafiğinde tekrar bugünkü hareketi bir gösterelim. Ondan sonra altındaki bizi bekleyen sürprizler neler? Bakın 9 lira 51 kuruş. Dikkat ederseniz artık 9.45 altında ciddi bir şey geliyor, alım geliyor ama 9.50'ye doğru çıktıkça da satışlar artıyor. O yüzden yer yer 9.40 altına doğru gerileyebilir. Mevcut şartlarda herhangi bir faiz artışı gelmeden 9.25 altında tutunması mümkün değil. Ama tabii birazdan anlatacağım serbest piyasanın tabutuna çivi çakmaya dönük adımlar maalesef bütün bunları da anlamsız hale getirebiliyor. Dolarda panik yapmaya gerek yok. Yıl sonu için hala yön yukarı. Altın ve gümüş yatırımcısı ise 3 Kasım'a kilitlendi. Amerikan Merkez Bankası Fed 3 Kasım'da hem faizle ilgili kararını açıklayacak hem de aylık 125 milyar dolarlık tahvil alımını nasıl devam ettireceğini belirleyecek.
10-15 milyar dolar civarında azaltacağı tahmin ediliyor. Bu yönde bir karar gelirse ons fiyatı 1670 dolar üzerinde tutunacaktır. Böyle bir denklemde 24 ayar altın için 510 lira gramda dip olur. Kur etkisiyle bu seviyeler indikçe gram alınabilir ancak bu ağırlık, toplam ağırlık sepette azaltılmalı. Bakın, faiz artışıyla varlık alımını azaltmak aynı şey değil. Faiz artışı bir kere 2022 ikinci yarısından itibaren düşünülüyor. Enflasyon her ne kadar son yılların en yüksek seviyesi Fed'in %2 kırmızı çizgisi olan %2'nin de çok üzerine çıkması, %5'lere kadar tırmanmasına rağmen faiz artışı için erken diyor. Çünkü o zaman ekonomi başka bir riskle, korona salgını, delta varyant her yerde yine devam ediyor. Vaka sayıları artıyor. Çin'de 4,5 milyonlu bir şehir ikinci bir emre kadar tamamen kapatıldı. Dolayısıyla burada gazdan ayağını çekiyor diyebiliriz. Teşbihte hata olmaz. Frene basmıyor, yani daha çok doları toplamak için frene basmıyor. Ama ayda 15-20 milyar dolar vanayı kısması bile dünyadaki dolar likiditesini etkileyecektir. Türkiye gibi gelişmekte olan piyasaları daha çok etkileyecek. Döviz açığı olan ekonomileri sarsacak. Burada değerli metal altını ve yarı endüstriyel, yarı değerli metal muamelesi gören gümüşü de etkileyecek. Altın ons için 1750, 1730, 1722 destekleri kritik. Aşağıya doğru 1670'ten dönerse gramda 505 lira ile 510 lira arasındaki fiyat bizdeki o günkü kur seviyesine göre dip olur. Gümüş için 22.44, 21.68, 20.55 ve 19.10 dolar onsta kritik. Gramda 580 lira bu senaryoda dip olur ama şu anda gümüş mesela bugün 7 lira 38 kuruşa geriledi. 7 lira üzerinde artık satış fırsatı, bizde 530-35 lira üzerinde de altında satış fırsatları olarak bakabilirsiniz demiştim. Çünkü 1830'a doğru hamle gelse bile bu Fed'in vanayı kısacağı bir dönemde kalıcı bir yükseliş olmaz demiştim. Altında ve gümüşte ve dolarda, euroda bu çerçevede hareket edebilirsiniz. Bitcoin 58 bin dolara kadar indi, 66 bin dolar rekorundan. Dikkat ederseniz oynaklık çok fazla. Bu tempoya ayak uydurabilenler için 30 bin dolar üzerindeki her seviyede kısa vadede girin, dipten alın, yüksekten satın diyorum. Ama bu oynaklık gerçekten çok can yakar. Bir günde %8, 7, %5'lik düşüşler oluyor. Ethereum 4000 doların altına geriledi tekrar. Dolayısıyla hani kripto paralarda da bu 3 Kasım etkisini önümüzdeki aylarda hissedeceğiz. Maalesef orada düşüşler devam edecek. Gelelim şu döviz piyasalarındaki OHAL hazırlığı nedir? Edindiğim bilgiler hükümetin 2022 sonu, 2023 başı ama sonuçta 24 Haziran 2023'te tarihinde olması gereken seçimi daha önce yapmak için hazırlık yaptığı, daha önce almak için hazırlık yaptığı yönde. Ve bunun en önemli ayağı ekonomi, ekonomi içinde de döviz kurlarını belli bir yerde tutmak, hatta döviz talebini kısmak.
Dikkat ederseniz bu yönde bu OHAL adımlarının ilki aslında ne zaman gelmişti? 12 Ekim 2021'de gelmişti. Bu programı takip edenler gayet iyi hatırlayacaklar. Ayrıntılarıyla anlattım. Döviz alan da satan da tek tek fişlenecek başlıklı programda bunu aktarmıştım. Hazine ve Maliye Bakanlığı Türk parası kıymetini koruma hakkında 32 sayılı karar 1989 yılında Türkiye'de döviz piyasasını, kambiyo rejimini liberalleştiren bir adımdı bu. Bu 32 sayılı karara dair tebliğde ilginç şartlar getirdi. Hem döviz büroları için İstanbul'da 10 milyon lira ödenmiş sermaye şartı, Iğdır'daki bir döviz bürosu için bile 5 milyon lira gibi yüksek bir sermaye şartı getirilmişti. Döviz alıp satanlar için de kimliğini ibraz etmek, TCNO'sunu vermek, telefon numarasını, adresini, aldığı miktarı, sattığı miktarı, karşı taraf alan veren adeta yani Ayşe teyze 10 dolar, Mehmet amca 10 dolar bozdururken bu işlemler yapılıyor. Ama diğer tarafta Türkiye, Sezgin Baran Korkmaz 550 milyon doları Kingston kardeşlerin Amerika'dan Türkiye'ye getirip bankalar üzerinden bu kara parayı aklarken seyreden Hazine Bakanlığı vatandaşın 10 dolarıyla bu durumu düzeltmeye çalışıyor. İşte ondan sonra da ne oldu? 21 Ekim'de Türkiye neye girdi? Gri listeye girdi. Dolayısıyla şimdi bunun ikinci adımına geçildiği söyleniyor. Ekonomi yönetimi seçimden önce döviz piyasalarında kısıtlayıcı adımlar için ayrıntılı bir plan hazırlıyor. Döviz transfer ücretlerinden munzam karşılıklara kadar döviz taşımanın maliyeti artırılacak. İşte öngörülen o serbest piyasanın adı var sadece. Planlanmış bir döviz kuru var ve bu döviz kuru hükümetin isteğinin dışına çıktığında bu polisiye, zecri, cebri tedbirler devreye girecek. Biz bunu ne zaman hatırladık? Ne zaman uygulandı? Hatırlayacaksınız. 2018 yılı Ağustos ayında Pastör Andrew Brunson'ın, Amerikalı pastörün Türkiye'de tutukluydu. Tahliye edilmesi için Amerikan Başkanı, dönemin Amerikan Başkanı Donald Trump'ın tahliye et derhal diye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hitaben attığı tweetten sonra patlayan krizde biz bunu görmüştük. O günkü uygulanan tedbirlerin tekrar hazırlandığını görüyoruz. Peki neler konuşuluyor Ankara'da? Bankalar döviz borcu olan şirketlerle masaya oturacak. Bunun sebebi ne? Çünkü döviz borcu olan holding ve şirketler dövizin en büyük müşterileri. Sonuçta 238 milyar dolar, 236 milyar, 235 milyar dolar bankalarda var. Ama onun esas en fazla elinde bulunduran, döviz bulunduranlar büyük kurumsal yatırımcılar. Bunlara şu denilebilir. Bu 2022 ve 2023'teki döviz ödemelerinizi gelin bankalarla biz sizi buluşturalım. İleri bir tarihe daha yüksek faiz ödemek şartıyla öteleyelim. Böylesine akla ziyan fikirler var. Bununla ilgili hazırlıklar var. Döviz borçlarının vadesini uzatması sağlanacak. Böylece en büyük döviz talebinde bulunan kesim dövizden elini çekmiş olacak. Döviz kredilerinin tehir edilmesi için Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank gibi 3 kamu mevduat bankası aktif rol üstlenecek. Tıpkı şu an konut kredilerinde indirimi başlatan bankalar olmaları gibi. Şifahi talimatlarla özel bankalardan da döviz talebini kısmak için tarife dışı engeller çıkarmaları istenecek. Ne olur? Bana da sizlerden geliyor. Örneğin bir banka bir müşterisinden hesabındaki 2500 doları 3 aylığına kullanmak için telefonla izin istiyor. Yurt dışından gelen dövizi TL olarak vermek, üstelik düşük kurdan TL olarak vermek isteyen bankalar var. Bana lütfen bu konudaki yaşadığınız mağduriyetleri yazmaya devam edin. Siz izin verirseniz isminizle açıklarım. İzin vermezseniz isminizi mahfuz tutarak burada kamuoyuyla paylaşırım. Dolayısıyla bu bankalarla da bu konuda bir hazırlık yapması isteniliyor. Diğer tarafta OHAL yetkileriyle döviz işlemlerine MOBESE'li bir takip nasıl olacak bu? Yurt dışına döviz transferleri anbean takip edilecek. Mevcut takip mekanizmasının eksikleri giderilecek. Dış ticarete ya da kredi ödemesi haricinde konu olmayan döviz transferlerine müsaade edilmeyecek. Yani sizin bir ithalat, yurt dışından bir şey satın almışsınız, dış ticaret firmasısınız, ihracat için, ithalat için yapacağınız bir ödeme, mahsuplaşma olur. Buna tıpkı 32 sayılı karar çıkmadan önce ihracatçıya dahi yapacağı işlem kadar döviz müsaadesi veren Merkez Bankası şu an bu noktaya gelecek. Tabii artık bunu elektronik ortamda takip etmek daha kolay. İşte döviz bürolarında fişlemenin altyapısının niye şimdiden oluşturulduğunu bu bilgilerle bir araya getirdiğimizde daha iyi anlıyoruz. Hem Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu hem de Merkez Bankası OHAL yetkileriyle donatılacak. İşte bir telefonlarıyla şube müdürlerini, genel müdürleri, genel müdür yardımcılarını koltuğundan edebiliyorlar. Artık özel mülkiyetmiş, yönetim kurullarıymış, Türk Ticaret Kanunu'ymuş ya da Merkez Bankası Kanunu'ymuş. Bunların hiçbiri bankacılık kanunu, bunlar kale alınmıyor. Delil olmasa da MASAK'a bildirin, gerisini firma düşünsün mantığıyla hareket edecekler. Mali Suçları Araştırma Kurulu, Hazine ve Maliye Bakanlığı bünyesindeki bir kuruluş. Ticaret yapanlar bilir. Bir, Sosyal Güvenlik Kurumu SGK'da, iki MASAK'ta koda girmek, artı gümrükte koda girmek, kırmızı koda girmek en korkulan rüyadır tüccarın, korkulu rüyasıdır. Döviz çıkışını engellemek için bankalar en küçük şüphede döviz işlemini Mali Suçları Araştırma Kurulu'na beyanda bulunacak. Nasıl olsa MASAK'ta koda girmek firmaların korkulu rüyası, Sermaye Piyasası Kurulu ile vergi daireleri de firmaların ensesinde.
Boza pişirecek. Tabi burada MASAK'a bildirilecek kodlarda 27 ayrı şüpheli işlem kodu var. 1'den 27'ye kadar kodlar verildiğinde siz derdinizi gidin anlatın anlatabiliyorsanız. İşte bakın döviz büroları şu an müşteriyle karşı karşıya geldi. Artık insanlar kameranın olmadığı döviz bürosunun kenarında, kapı önlerinde döviz alıp satıyor. Yarın öbür gün, o günkü programda da ifade etmiştim. Sizin TCNO'nuz üzerinden on binlerce dolarlık, euroluk işlem yapılmış olabilir. Çünkü oraya doğru gidiyor bu Sosyal Güvenlik Kurumu'na özel hastanelerin kestiği faturalardaki dolandırıcılığın bir benzeri ikinci paralel bir döviz piyasası oluşabilir. Zaten 32 sayılı karar 1989'da bu yüzden çıkarılmıştı. Yani Türkiye'de şeffaf, serbest bir piyasa oluşsun. Fiyat, dövizin fiyatı da piyasada belirlensin ama gelin görün ki şu anda bunları konuşuyoruz. Yani Hazine Bakanlığı, Merkez Bankası, BDDK, SPK, ekonomi yönetimi oturmuş. Ya acaba kur tamamen kontrolden çıkarsa ne yapabiliriz? Ve bunlar da maalesef zecri polisiye tedbirler, Suriye'ye harekat hazırlığı, 2 yıllık tezkere yetkisi meclisten geçti. Şimdi bütün bunları düşündüğünüzde en son büyükelçiler krizi gösterdi ki bu ülkede akşamdan sabaha her an her şey olabilir. Dolayısıyla sepet sepet yumurta stratejisiyle risklerinizi azaltarak hareket edin. Dövizinize, altınınıza, tasarruflarınıza rahat ulaşabileceğiniz formülleri bulmaya çalışın. Bu konudaki gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Umarım bu duyduklarımız senaryodan ibaret kalır. Umarım Hazine Bakanlığı böyle bir hataya imza atmaz. Hatta şu döviz bürolarıyla getirdiği absürt düzenlemede geri adım atar ve piyasa bir nefes alır. Çünkü bu tarz işlemler kuru düşürmek bir yana şuyu vukundan beterdir. Parayı yastık altına kaçırır, kayıt dışı işlemleri arttırır, dövizi kara borsaya düşürür. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altındaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Cuma akşamı yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.